Herkese merhaba. Bugün sizlerle kalem kutumda ne var videosu çekeceğiz. Bu benim ilk videom ve hemen vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle kalem kutumu şöyle size göstereyim. Böyle parlak, simli, e, fıstık yeşili mi desem, açık bir yeşil. Şurada fermuarı var. Hemen açıyorum. Böyle gördüğünüz gibi, pardon. Gördüğünüz gibi iki bölüm var. Burada kalemlerimi koyduğum bölüm ve burada fermuarlı bir bölüm var. Hemen kalemlerimin olduğu bölüme geçiyorum ve kalemlerimi size gösteriyorum. Öncelikle e, Friction'ın beş adet e, fosforlu kalemi var bende. Bunları çok seviyorum çünkü diğer fosforlu kalemlerden biraz farklılar. Şöyle Friction markasında şöyle göstereyim. Ee, Evet, diğer kalemler, diğer fosforlu kalemlerden biraz farklılar. Biraz daha açık renkli. Şöyle gördüğünüz gibi biraz açık bir sarı, mor, turkuaz, pembe ve turuncu. Ve bunları genelde başlık altı çizmek için kullanıyorum. Gördüğünüz gibi renkler, renkleri sarı, mor, turkuaz, pembe ve turuncu. Daha sonra e, Stabilo'nun bir fosforlu kalemi var bende.
Şunu şöyle göstereyim.
Bunu da severek kullanıyorum zaten.
Swim Cool serisinin mavi renkli.
Ve daha sonra Stabilo'nun diğer fosforlu kalemi var bende. Bu Flash serisinin, Flash serisinin aslında turuncu fosforlu kalemi. Bunu da severek kullanıyorum. Aslında ben genellikle fosfor, fosforlu kalemler kullanıyorum. Çok kolay oluyor ve çok seviyorum. Ve burada görmüş olduğunuz diğer fosforlu kalemlerim Faber-Castell'in fosforlu kalemleri sarı, pembe, turuncu ve yeşil. Ve Stabilo'nun fosforlu kalemleri turuncu, mor, yine mor, kırmızı ve e, koyu yeşil renkleri var bende. Bunları da e, ara sıra kalem kutuma atıyorum veya tek tük çantama atıyorum diyebilirim. Bunları da böyle göstermiş oldum. Daha sonra bakalım kalem kutumdan neler çıkıyor. Edding'den Paint Marker yedi yüz elli serisinin böyle hafif keçeli kalemi gibi çıkmayan. Şöyle ucu Bunu da neden aldığımı bilmiyorum ama genelde başlık altı çizmek için kullanıyorum. Edding. Çok güzel bir rengi var. Böyle şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra iki tane e, kalemim var. Schneider Slider H X B serisinin siyah ve açık yeşil olanı. Bunları da severek kullanıyorum ama genelde kullandığım renk siyah. Çünkü bu yeşil olan biraz bitti. Bu çok iyi yazmıyor. Şöyle göstereyim. Siyah olanı daha dolgun. Bunu da böyle şurada görebilirsiniz. Daha sonra e, çantamdan iki adet kurşun kalem. Pembe ve e, mavi, açık mavi. Bunları e, pek severek kullanmıyorum. Çünkü çok fazla uygun bir fiyata aldım. Ve çürük çıktılar. Uçları kırılıyor. Fazla açamıyorum ve bunların diğer renkleri de var. Yeşil ve mor. Şunları daha kullanmadım. Böyle kurşun kalem. Daha sonra kalem kutumdan Stabilo Point seksen sekiz serisinden e, tek tük, bende tek tük kalan kalemleri. Bunların uçları çok ince ve aslında fazla kullanmıyorum. Çok da sevmiyorum ince uç. Üç tanesi, üç tanesinin rengi böyle daha canlı, fosforlu diyebilirim. E, yeşil, turuncu ve sarı. Diğer kalemlerim normal, koyu yeşil, sarı ve kırmızı. Bunları zaten herkes biliyordur. Daha sonra e, kalem kutumdan bir tane tükenmez kalem çıkıyor. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Şurada boncukları var ve pembe. Bunun rengi çok canlı değil ve severek de kullanmıyorum aslında. Ama yine de lazım oluyor. Arkadaşım hediye etti. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Daha sonra kalem kutumdan çok severek kullandığım Staedtler Ball dört yüz otuz iki serisinin bu tarz kalemleri, tükenmez kalem diye denilebilir. Böyle gördüğünüz gibi ucu aslında çok kalın değil, normal ince. Bunları da severek kullanıyorum. Bütün renkleri var. Ama en çok kullandığım renk yeşil, koyu yeşil ve mor rengi. Çünkü bunlar daha dolgun yazıyorlar gibime geliyor. Bunları daha çok kullanıyorum.
Daha sonra e, Stabilo'nun kurşun kalemi, böyle desenli bir kalem. Çok kullandığım için küçüldü. Ama bunu da e, severek kullanıyorum. Bir tane Penac M sıfır sıfır iki adlı sıfır nokta beş uçlu bir basmalı kalem. Bunları en çok bunları kullanıyorum. Çünkü çok pratik oluyorlar. Şurada bir silgisi var. Bunu da bazen kullanıyorum. Böyle pembe. Seviyorum yani. Kalem kutumdan bir tane SanDisk markasının flash bellek ya da flash bellek deniliyor aslında. Bunu da bulunduruyorum ama fazla kullanmıyorum çünkü sevmiyorum. Çok flash belleğim var evde. Bir tane de e, tükenmez kalem diyebileceğim Stabilo Easy Original e, markasının serisinin e, tükenmez kalemi. Şöyle bir ucu var. En çok bununla yazıyorum. Şöyle çok akışkan bir kalem. Çok akışkan yazabileceğiniz bir kalem. Bunu da böyle kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz kirli. Ee, kalem kutumun ilk bölümü bitti. Şimdi şu kısma geçiyorum. Hemen fermuarını açalım. Bakalım neler varmış. Bir paket sıfır nokta beş stabilo ucu. Az önce gösterdiğim kalemin uçları böyle şu şekilde. Aslında bunları çok sevmiyorum. Çünkü buradaki topu, ucundaki topu düşüyor. Ve düştüğü zaman da kullanılmaz hale geliyor. Ve yenisini almak zorunda kalıyorum. Ama lazım oluyor. Şöyle. Ve Aristo'nun bir paket sıfır nokta beş ucu. Şöyle on iki adet var içinde. Ve bunları da kalem kutumda bulunduruyorum. Ve son olarak da bu kısımda biriktirdiğim önemli kart vizitlerim var. Bunları da burada saklıyorum. Evet, kalem kutum kale-, kalem kutum boşaldı gördüğünüz gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.